Wow. Evet, ne aşamadayız? Biz neler yaptık? Bu hafta fazla video çekmedik, sıkılmayın diye. <laughs>
Hep aynı iş çünkü. Hortum çek, hortum ucu bağla, hortum çek, hortum ucu bağla.
Çok zorlandık ama.
Ya şey, kemik hortum çok sert, hava soğuk. Ee, uçları da sıkıntılıydı. Hani eskileri kullanıp yenilere uydurmak biraz sıkıntılıydı. O yüzden biraz zorlandım. Şimdi <clears throat> şu egzoz frenininkini değiştireyim dedim. Ee, hava verdim, çalışmadı. Şimdi onu biraz yağladım. Piston çalıştırıyorum da.
Aşkım hoş geldin Bulut'um. Bulut. Annem. Ne geziyorsun orada anneciğim? Gel. Bulut gel hadi eve. Eve gidelim.
Ne yapıyor?
Yardıma ihtiyacın var mı diye bakıyor. <laughs> Şimdi o mu çalışmıyormuş?
Çalışmıyormuş zaten.
Şaka mı ya?
Yo, ciddi. Yani kilitliydi. Zaten e, hortumu da boştaydı. Herhangi bir hani şey de yok ya bunun. Normalde <clears throat> e, debriyaj pedalının yanında bir tane böyle basmalı hava ventili olması lazım. O da yok. Yani yeri bile yok.
İlginç.
Ne yapacağız?
Ee, yani demek ki yıllarca bu egzoz frensiz çalışmış bu araba. Hala daha çalışıyor. Bugün arabayı çalıştırdım.
Evet. Bir aydan fazladır çalıştırmıyordun.
Fazla ne bir ayı.
İki ay falan oldu.
Tabii tabii. Şimdi bunda bir tane segman var. Ben bu segmanı söksem şu pistonu çıkartabilir miyim? Çünkü bak böyle çıkıyor ve hava kaçmadığı sürece kalıyor. Ama bu kadar mı çıkması gerekiyor bilmiyorum. Ventil havayı boşalttı mı geri topluyor, açıyor. Ama klepenin çok yumuşak olması lazım ki açıp kapatması için. Klepe sıkarsa bunu, bu yay yeterli mi onu kapatmak için? Onu bilemiyorum. Klepe de çalışmıyor zaten.
O zaman onları yenileyeceğiz.
Valla klepe, egzoz klepesi bildiğim bir vana şeklinde böyle. Yenilenecek bir şey değil. Kle, şey, kelebek bir şey. Söküp bakımla alakalı bir mevzu olacak.
Bakım mı?
Yani bence. <laughs> Ben her şeyin yenisini pek alamıyorum ya.
Aşkım şey yapalım ya.
Ne yapalım?
Bak motoru az kaldı. Gel bir de motoru sökelim. Bunu da yenileyelim. Bir ellemediğin bu kalmıştı.
Kaç anahtar bu?
Alırken ben motoru içine aldım demiştim de. Bu kadar da dememiştim ama. <laughs>
<laughs> Ha, haklı çıktın aşkım.
Evet. Tamam, motoru güzel. Tamam. Ben bunu alıyorum dedim. Ama keşke <laughs> demeseydim.
Ya ben bu vanayı sökmek zorundayım. Tabii saplamaları da bunun kaynamıştır.
Hadi bakalım.
Saplamaları sökeceğiz, yani keseceğiz büyük ihtimalle.
Gel çayını iç de. Ondan sonra. Ben yoktum, mola veremedim.
Sonra bunu hazır dışarıda böyle çalışır hale getirip bir de şu, şunu sök, sökeyim mi acaba ya bu?
Sök ya, nasıl olsa bozuk. Kaybedecek bir şeyimiz yok.
Aslında hava kaçırmıyor bak geriye. Öyle mi?
Hı hı.
Pistonu da aslında güzel. Şu yağları hep silinmesi lazım.
Tam bir bakıma sok bakalım ne olacak.
Segmanı çıkartabilir miyim acaba?
Çay soğudu hadi. Açılacağına emin misin kelebeğin?
Hayır değilim.
Bunu.
Kolay gelsin aşkım.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Mangalda ne var?
Mangalda egzoz e, klepesi var.
Wow. <laughs>
Yok, ısıyla çözerim diye düşünüyorum. Bakalım.
Dün akşamdan beri uğraşıyorsun.
Evet, çok uğraştım ya. Hem mekaniksel olarak vurdum, sprey sıktım, bir şeylere yatırdım ama olmadı. Şimdi bakalım bir de bu yöntem.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Dün gece bu şalamayla çok uğraştım ama yeterli ısıya ulaşamadım. Bugünkü mevzumuz bu olacak. Bakalım. Ya elimizde kalacak bu ya da sökülecek. Evet, bakalım biraz kızardı. Bir deneyelim. Zaten hafiften dönmüş. Kendi içinde döndü herhalde. Çünkü klepe böyle bu kadar kapalı değildi. Sonuna kadar kapanmıyor. Niyeyse. Acaba bu kadar mı?
Alttan geliyor ses. <laughs> Bulamıyorum seni. Oo. Şimdi buldum. Ne yapıyorsun?
Ya cıvatalar kaynamış, sökülmüyor. Çok uğraşıyorum.
Neyi sökmeye çalışıyorsun?
Bu egzoz şeyi klepesi var ya.
Hmm.
Onun saplamaları karşıdan karşıya.
Hala söküyoruz yani.
Vallahi sökülmüyor. Isıtıyorum olmuyor, vuruyorum olmuyor, kesiyorum olmuyor. O kadar şey ki.
Bir de esnek hortum tutamıyorum. Bak bir tanesi de sökülmek üzere ama diğeri çok kötü bir yerde. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum.
Ciddi misin?
Evet. Ama bu çok sıkıntılı.
Altına da bir şey sermemişsin.
O üstündekiler o kadar kalın ki altıma gerek yok.
Ne yapıyor Gölge Tuğrul? Evet, ne yaptık?
Ne yaptık? Dün akşam bunun her yerini ayar, <clears throat> ayrı ayrı ayırdım. Şunları ayırdım, bunu ayırdım, bunu ayırdım. Kelebeğini çıkarttım tek tek. Pistonun içini de söktüm. Hatta piston patladı. Onu tamir ettim.
Şimdi test edelim bakalım.
Dün akşam test ettim.
Wow. Çalışıyor.
Evet.
Gene bir işi başardın. Süpersin. Ellerine sağlık.
Şimdi yerine takacağım. Cıvatalarını aldım, değiştirdim.
Hadi bakalım. Selam.
Selam.
Ne haber?
İyi, senden?
İyi. Ne yapıyorsun?
Şunun eksik yerleri var ya. Şu yürüyüş yerinin sağlamların, yani sağlam olması için eksik olanlar vardı. Onları tamamlayacağım şimdi.
Şey, profil mi?
Dur.
Hmm, takviye, ek.
Yani esnemesin diye. Şimdi çok esnemiyor gerçi de.
Ama garanti olsun.
Hmm, yani bu
Fazla mal göz çıkartmaz.
buranın zaten bir ihtiyacı vardı ama şuraların çok yok. Mesela şunun çok yok ama yine de yapacağım. Çok esnemiyor ama yine de bir iki tane oralara koyacağım.
Olsun. İleride kilo alırsak belki.
Ha yok, sadece zaten şeye.
<laughs> Espri yaptım ya.
Bunların ölçülerini bir kere de kesip bir kere de yapmayı planlıyorum. otuz altıda
Ben oraları yeni boyamıştım.
Bir daha boyayacağım.
İşte onu diyorum. Ne yapıyorsun?
Lastikleri değiştireceğim. Zaten kalmamış lastikler, bak orada.
Erimiş mi?
Bitmiş. Kapının girişine koydum baksana. <laughs>
Oo, bayağı kötü.
Tabii tabii. Lastik, hiç lastik, lastiğe basmıyor.
Oo, hiç yok.
Araba lastiği gibi. Esmacığım.
Efendim?
Bir de bu, bunu arabada bir yere koymak lazım. <laughs>
Bu bende ne yapacağım?
Evet. Geçen hafta yapmadığım, daha doğrusu bir çekimini yapmadığım bir konu da şuydu. Şöyle bir tabaka lastik aldık. Tabaka lastik diye geçiyor piyasada bunun adı. <clears throat> Ee, bir metre civarında uzunluğu, şey yüksekliği var, genişliği. Ee, bu rulo şeklinde. Bunun on beş santimini e, aldım ben. Şuradan e, yedi buçuk santime otuz beşlik iki tane parça kestim. Onları da nereye kullandık onu görelim şimdi. Onları da şurada makasların altına, daha doğrusu üstüne, makasların üstüne, takozun altına kullandık. Böyle bir sistem yapmışlar. Bu orijinalde var mıdır böyle bir şey ya da bunun orijinali böyle midir bilmiyorum. Hiçbir aracınkine bakamadım. Öyle bir fırsatım olmadı. Fakat e, bu araçta böyle bir çözüm Yapmışlar. Ee, karşıdan karşıya öbür tarafta da aynı şekilde ee, birer tane cıvata kaynatmışlar. Somun kaynatmışlar. Ee, o somunlara da bu şunun arasında. Tabii bunu yapmak için arabanın şasisinden e, kirikoyla, bu takoz sayesinde şuraya kiriko kurdum. Bunu kaldırdım. Şu arası açılıyor. Arası açılınca bu lastiği buradan soktum içeriye. <clears throat> Her iki taraftan da deliklerini deldim. Ee, şimdi bunları bir sıkacağım, sağlamlayacağım. Geçen hafta yaptığımız işlerden bir tanesi de buydu.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Elektriğe başladık.
Başladık.
Neler yaptım? Bugün ben yoktum, çekim de yoktu.
Yoktu tabii ki. <laughs>
<laughs> Ben olmayınca olmuyor değil mi?
Olmuyor. Arkaya <clears throat> ana kabloyu attım. Yedili kablo durumu.
Wow.
Hmm. Şimdi şu ortadan gelen bir tane basınç bilgisi vardı. Onu taşıdım. Şimdi deponun şey bilgisi, dolu mu boş mu var ya. O var. Şurada bir tane kilometre var. Devir var. Devir yok, pardon, özür dilerim. Kilometre ve geri vites var. Onları da şimdi buradan hepsini birleştireceğim. Sigorta panosunu koyacağımız yere toplayacağım.
Süper.
Ama yavaş gidiyor işler. Ağır gidiyor.
E olsun, tek başınasın. Anca. Ben de yokum.
<laughs>
Neyse, yarın birlikte yaparız.
Ya bu şey işi zor. Zor değil de hani. Vakit alıyor. Kablo ayıkla, kablo ekle.
En azından şu bantlamayı bile yapsan faydadır sana. Pardon.
Sana da faydalı tabii.
<laughs> Bana sana. Neyse, yarın hava güzel, birlikte bir şeyler ilerletiriz.
Güzelmiş o.
Hı hı.
Evet. Bugün de fena değil.
Bugün de güzeldi.
Güneş varken arabanın içi çok sıcaktı.
Arabalarda hep çamurluyoruz, ne yapacağız?
Fırçalarız. <laughs> Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi bu elektrik kablolarını birleştirip şunları
Hı hı.
öne doğru atacağız ya, yani şu aradan geçireceğiz. Önce bir <clears throat> yanmaz bantla saracağım. Sonra da bir spiralin içine koyup şöyle spiraller var yan, yani kenarlarda, şurada yarı açık olanlarda, onun içine koyup şuradan ön tarafa geçireceğim.
Hı hı.
Daha sonra şu bagajların yan taraflarında <clears throat> seyir lambaları oluyor ya yan taraflarda.
Evet.
Onları da yapmam lazım da onları da buna mı dahil etsem yoksa onları ayrı bir yerden çekip hem sinyaller olacak o çünkü hem de şey olacağı için, düz lamba olacağı için ona karar veremedim ya.